Ultra Gaming kanalı herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda Mert. Bugün Spleef'in ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bundan önceki bir video çekmiştim ama yüklemedim. Bir tane şerefsiz vardı. O video kısa olduğu için. Hangisini giyeyim? Şunu pizza yapayım. Şerefsiz ama alttan, dışarıdan alttan çıkmaya çalıştı. Çıktı hatta. Pislik ya. Sinir oluyorum ha abi. Artık bunda olmaz. Şu pizzada olmaz. Tek yer çünkü. Oo, tam zamanında gelmişiz. Pickaxe. Aa, bekle. Görünmez olalım. Anam düşme. Haydi yapalım şunu. Görünmez. Gel lan buraya gerizekalı. Düş lan. Ben kazanacağım bunu lan. Anan. Lan TNT almış adam üşenmeden. Adam gibi, hayvan gibi kırmayın. Adamı deli etmeyin. Ama şunun süresi çok. Aa, düştük ya. Bir kere daha oynayalım arkadaşlar. Ne oynayalım gene onu. Yok bu sefer pasta. Aa, orada hack yapabiliyorsunuz. Ben hiç yapmadım. Gene gidelim şuraya. Kaç saniye? Oha lan daha oha. Bir tek ben varım. Uy. Bu arada ne oluyor lan? Bu arada arkadaki müzik Batu Ançelik Batu 05'in introsu. Ata vermişti bu müziği, ben hep arıyordum. Teşekkürler buradan da. Ama oha lan. Oha lan, adam intihar etti bildiğin. Sanırım buraya pasta sana gel. Ana ana bir şey göremiyorum. Adam var ya çok pro. Anca böyle yaparsın pislik.
Ne oluyor lan? Ha ben ananı bırakayım. Lan bir kez ben kırayım. Gel kısa bak, öpesim geldi. Sallan sallan, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah Allah Allah. Ölüyordum. Gel lan sıkıyorsun. E şu pickaxe görünmesi çok kötü. Bak. Pickaxe görünmese daha iyi. Oo, sallanması çok iyi. Düştük. Birazcık daha oynayalım. Lan ne oldu? Gir. Çabuk girer misin? Şuradan şifremi yazayım ama siz göreceksiniz. Lan. Bakmayın lan. Siz de çok çakalsınız. Heh. Şu pastaya gidelim. İnşallah bir pis kek çıkmaz. Olduk ya lan. Doyacak mıyız? Ya şöyle git Allah aşkına. Girecek bekle, gir. Girsene lan. Allah aşkına. Bu ne lan? Sikine bak, iğrenç. Ya bir bana bak. Tip 4 ha. Allah aşkına bugünlük videomuz bu kadar mı olsun? Ya lan ne oluyor? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.